Evet arkadaşlar, hepinize selamun aleyküm.
<laughs>
Lan.
Aleyküm.
Kimse selam. Hoş geldiniz hepiniz.
Bıçak, bıça, bıçaklarım bak, bıçaklarım. Dur.
Gel lan buraya bıçaklayayım bari. Çat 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 çat.
Dur kardeş dur, dur. Sa- sakin ol.
Yalnız adaşın vuruyor yani Samet var ya.
Of of.
Gördüm. Gördüm seni.
Bizde kim var? Bizde ben ve Samet varımız, rakipte. <laughs> Rakipte Ulutan var ya.
As.
Ulutan'a diyorum yok otomatik seçi diyor gelmiyor. Zorla gelmemek için şey yapıyor ya.
Aynen otomatik takımlar otomatik seçiliyor. O yüzden bazı serverlarda böyle ayarlanmış.
Lan. Arkadaş kim lan bu?
Ona müdahale edemiyorsun maalesef.
İsmail kim ya? Grup vitaminden mi çıkmış bu herif? Lan.
Yalnız adamınıza bayağı bütün şarjörü boşalttım.
Samet neredesin kardeşim?
Ay. Ha, sen misin Onur'um ya?
Samet'le aynı takım.
Dur ben dolanıyorum böyle etrafı da bakalım kimler gelecek. Ha.
Aa, öldüm.
Adam dibimize kadar gelmiş Onur ya.
Kim?
A K kırk yedi oynayacağım.
Aha gördüm.
Kalaşnik.
Lan.
A K kırk yedi işte.
Adam kapıdan çıktı göremedik.
Tüh. Aa, sanki orada birini gördüm ben.
Kardeş.
Nerede? Aa, öldüm.
Vuramadın. Vuramadı gördün mü Onur?
Samet hadi belalar olarak operasyona gidelim.
Aa, vuramadım.
Bu ne lan, ceylan gibi sekiyor bu.
Benim dediğim olayı yapıyor adam. Bunny yapıyor yani, zıplıyor. Zıplayarak gidiyor.
Top yapıyor demek ki. Yani sana geçenlerde video yapmıştım ya.
Aynen aynen ya. Arkadaş bizi bu bunny'ler mahvetti. Bir Bugs Bunny bir de
Mesela şöyle Onur abi.
Ha, çık. Şey var mı?
Oy.
öyle işte.
<laughs> Bunny yaparken vurdum adamı kafasına.
Bakayım.
Kim vurdu onu? Ben mi?
Wow.
Çok güzel ya.
Ben mi vurdum onu? Ben ben vurdum galiba.
Şey, aha. Şey devam ediyor. Paraşüt devam ediyor bu arada.
Aa, para, paraşütle paraşütle inebilirsin diyorsun yani.
O yüzden aa. <laughs>
Oh bak, kanadımı kırmasınlar.
Yere çakıldım ya.
Aynen.
Kanadımı kırmasınlar kardeşim. Köprüden geçti.
Yalnız var ya, bir üflemelik canım kaldı diyecektim. Adam <laughs> adam affetmedi burada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak ya, bak ya.
Tam nereden çıkacaksınız?
Ulan Ulutan sen miydin lan o?
Aa, Onur abi. Evet, yirmi yedi canımı bıraktım abi.
Nerede lan o?
Tepeye çıkayım bari de. Tepeyi bir kontrol edeyim.
Sağda sağda.
Adamlar nerede?
Sa sağda kardeşim sağda. Bizim mekana gelmiş. Bunny mi yapıyor, ne yapıyor? Ben ona bunny... Şşş.
Aa. Ana. <laughs>
Bakayım böyle.
Adam illaki çıkacak. Çıkmazsa zaten kaybetmiş olur da.
Zaten Ceylan, Ceylan gibi sekiyor.
Oo, kim nereden vuruyor?
Yani
Bilinmeyen bir yerden ateş ediyorlar.
bilinmeyen olur mu? Bilinen yerden vuruluyor.
<laughs>
Bak biri çapraza bir yerden vuruyor. Bakayım nereden vuruyor?
Senin adam yalnız çakal ya var ya. Şu
Ya Allah.
Çakal.
çatılardan.
Kabul ediyorum. Çakal çakal.
Kim vurdu lan beni?
Ah be.
Evet. En çok vurulma konusunda.
Ah.
Ana. İki kere mi vurmuşum lan ben? Kardeş. Bu işte bir banilik var ya.
Sniper.
Adaş'a teşekkür ederim.
<laughs> At.
Adam vurdu valla.
<laughs>
Evet. Sen sağdan ben soldan. Hadi bakayım. Şşt. Gideyim mi? Gideyim mi?
Tamam.
Bismillah. Ne oluyor lan? Kim ateş etti? Koru beni Samet. Gördüm gördüm. Bir Ulutan gö bir Ulutan gördüm.
Şu an tepeye
Bir Ulutan gördüm. Arkadaş ben silahımı değiştireceğim.
biri çıkıyor. Bakayım kim çıkıyor.
Ne oluyor?
Bu silahı nasıl değiştireceğiz acaba?
<laughs>
Ulutan güzel vurdu yalnız.
Aynen.
Adam yemiyor içmiyor. High life çalışıyor Allah. Şşş. Kim lan o? Biri bomba, bomba fırlattı.
Ya senin <laughs> tövbe estağfurullah. Ya Allah Allah.
Abi bir işe yaramaz M dördün yanında.
Alex Mahoney A S.
Ya bu sefer adaşın diyorum.
Y'ye bas A S D gitsin.
Kon oradan yazı yazabiliyorsun mesela. Adaşın öldü yat aşağı.
<laughs> Yat aşağı. Yat, yattın mı hakikaten aşağı Ulutan?
Bakayım. Adam otuz bir vurmuş lan. Çok sakıncalı.
<laughs> Ey,
Çok sakıncalı bir sayı.
on iki taraftan da saldırıyorlar bana.
Abi ben niye bu el kurudum kaldım böyle ya?
Lan şeyim kalmadı değil mi?
T.
Paran yoksa para vereyim kardeşim.
Şu
Aa!
Bakayım neredesin? Biri yanıma mı geliyor? Hay, adam izin vermedi lan.
Kim lan bu?
Bak yine vurdum ya.
Oğlum bu Ulutan neymiş böyle ya?
Onur abi olmuyor mu? <laughs>
Aa havada süzülüyor ya.
Sabah akşam bu oyunu <laughs> oynadığım için hiç şey yok yani, nasıl diyeyim.
Hedefi aşağı sürükle ha, arda arda vururken.
Adam tuvalet tuvalete bile gitmiyor ya.
Aa, vurdu beni. <laughs> Onur abi beni vuruyor, ben ona, ben de onu vuruyorum. <laughs> Öyle bir döngüde gidiyor. Ay.
Çık lan çık çık. Sen bize al.
Arkadaş ne avukmuş bu silah ya. Öl artık be. Heh.
Bence de.
İsmail'i öldürdüler.
Selam, se selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aa öldüm. Dört dörtlük insan. Aa benim adam <laughs> aşağı atladı.
Gel.
Düştü aşağı.
Bana değil lan manyak.
Allah bomba bomba. Al lan. Kime niyet? Epiye kısmet.
Aa.
Aç kapıyı. Gir gir gir.
Samet ne vurdum be. Var ya.
Oğlum İsmail'e amma canımı sıkmaya başladı lan.
Oha. Şu tellerden vurdum seni kapı.
Bir daha görmeyeyim İsmail.
<laughs> Onur abi de bekliyor orada. <laughs> Bekliyor orada.
Vallahi fena vurdum onu.
Fena vurdun gerçekten abi.
Alex Mahoney.
Gel buraya.
İsmail'e aramızdaki mevzu kan davasına döndü artık.
Ben seni korurum Onur'um ya. Hatta senin için bütün düşmanları öldürürüm.
Kardeş sıkıntı da o zaten. Hepsini vuruyorsun. Bana zevki kalmıyor.
<laughs> Değil mi?
Oha.
Niye çaldın lan kilimi?
Siz kaşındınız.
Kilimi çaldı ya.
Dikkatli ol ha. Dikkatli ol.
Olurum.
Lan adam yukarıdaymış çatıda.
Beyaz çatı. Bak bak bak. <laughs> Bekliyor orada.
Ay Kemal Can'ı görmemişim. Adam dibime kadar gelmiş ya.
Sizin adamınızın böyle havada uçarken, paraşütlüyken bile vurabilirim. Aa, Samet de araya kaynadı. <laughs>
Ulutan'ı yakalarım şimdi.
Aa, öldürdü beni. <laughs> İntikamım acı olacak Onur abi, yalnız söyleyeyim. Beni vurdun arkamdan.
Olurum böyle devam.
Dedi yani Bismillah dedin, maşallah dedin. üç dakika yaşamadık. üç saniye sonra he, helvamızı kavurdular ya.
Benim günahım yok.
Ay.
Tepeye çıkıyor galiba. Evet adam tepede. Bomba yatabilir misin şeye?
Nereye?
İsmail
Yukarıya yukarıya.
Bu yukarı.
çaldı yalnız var ya.
Çekil oradan o zaman.
Hı hı.
Ya Allah. Dur.
Çatı, kim çıktı lan?
Biri çıktı dur.
Bir dakika dur, ben size ne yapacağımı biliyorum.
Kemalcan canım sıkmaya başladı ya.
Ölmüyor lan.
O adam çatıya çıkmış lan.
<laughs> Öldü.
Neyse biraz
Ay, bir an ölmüyor sandım, Samet'i vurdu.
biraz pusularda takıl. Pusularda.
Kurtlar Vadisi pusu.
Onur soldaki sensin, solda adam.
Hacı beni vuruyorlar ya Allah.
Kusura bakma İsmail'cim.
Videonun yarısı mıhlamayla geçti.
Ölmeye...
Onur abi.
Söyle kardeşim.
Bir ara Dust ikiyi falan da gösterelim şu insanlara ya. Ca- değişik map'ler de olsun şey olsun.
Ya Samet üç tür kilimi çalıyorsun. Bak böyle olmaz.
Böyle olmaz kardeşim.
Lan!
Rakipteyken efsane, bizdeyken kestane oluyor. Bu böyle olmaz yani.
Oğlum kaç adam vurdum artık, seviye arttı ya. Gözünü seveyim.
Burada seviye var mı yok mu bilmiyorum ama yokmuş.
Ha sola sola sola.
İntikamımı aldım za. Aa, öldüm. Adamı.
Bittiniz lan.
Aha, harita seçeceğiz şimdi. Değişik assault map'leri varmış.
Bana değil bak.
Hangisini seçecek?
Solda adam.
İstediğinizi seçin abi. Şu December yazan şey karlı oluyor. Karmar var yerde.
Ha?
Kara gerek yok.
Çatıda adam çatıda.
Ya da uçacak.
Sağ köşe. Çok güzel.
Nerede? Arkadaş böyle bir rüzgar yok.
Eleştirel parodi kanalı var ya hani Samet.
He.
Kaptan Tsubasa'yı beş beş bölüm falan şeyi yapmış adam. Finalini de izledim.
Biliyorum onu. Biliyorum, izledim onu.
<laughs> Finalde <laughs> dayan kaptan dayan.
Neden? Başrol tabii diyor. Ulan ya.
Bir de şey Matsuyama Karina topu durduruyor ya animede o görüntülerde.
Hı.
Dayan kaptan dayan diyor. Adamın mizi, midesi gitti diyor bir de. Senin drive şutuna ben var ya diyor. <laughs> Aslında öyle demiyor da argo olduğu için öyle söylemiyorum yani. Argo kullanmıyorum. <laughs> Adamın Discord'u da varmış. Kaç kişi kim bilir. Aa. Onur abi bir sıkımlık canımı bıraktım var ya, bir kere daha vursan hocam. Ah.
Emrin olur kardeşim.
Çatıdaymış adam.
<laughs> Ay. Harbiden adam dediğini yaptı ya. Helal olsun var ya. Bir gram canım vardı. Onu da
Ulan İsmail. Ulan İsmail.
İsmail neymiş ya?
sen neymişsin be abi.
Güzel vuruyoruz yalnız var ya.
Çatıya bakabilecek misin? Adamlar çatıdan geriye olabilir.
Kardeşim bak ayaklarını sıkıyorum. Hani ne demek bu? Bir daha gelmeyin buraya demek. Adamlar inadına inadına geliyor.
<laughs>
Ne oluyor lan? Şşt. Ne oluyor?
Eğlen gibi sek ama ondan sonra ölürsün.
Biri bana ateş ediyor sanki.
Kemal'e bak, Kemal'e Kemal'e.
Nerede o Kemal? Vay Kemal vay.
Kamil'e bak Kamil'e. Aa!
Ya gene kilimi çaldılar ya. Yeter lan. Adam dünya kil çalmaya gelmiş.
Adamın kilini çalıyorlar. <laughs>
İki yaptım vallahi ya. Nasıl bir şeyim ben var ya.
Aa, adama bak. Bizim adamın İsmail'e bak altmış üç kill almış.
Kim? Oğlum biri bana...
Adam beni dövdü, ne olacak çakal.
Aa, Onur abi araya kaynadı. <laughs> Ay.
Samet neredesin?
Aa, asist aldım.
İntikam is sold food to eat falan. Allah biri vurdu.
Onur abi bir de şöyle bir şey var. E, elli, elli hasar üstü vurursan sana asist al geliyor.
Ya boşver asisti ya. Biz gol kralı olalım.
<laughs>
Ya Allah.
Biri bana bomba attı, otuz canım kaldı.
Lan nereden vuruyor bu?
Onur abi arkandayım. Ah.
Eyvallah kardeşim eyvallah. Yani bu kadar sportmence davranışın takdire şayan. Gel lan buraya gel. Gel lan push. Sinirim bozuluyor.
Adamlar nasıl pusu atıyor ha.
Onur abi tabii senin yaşında oynayan var bu oyunu ha, cidden. Hala var senin yaşlarında oyun.
Dışarıda adamlar.
Canım bir kardeşim. Bir kodumu gittim iki demeye kalmadım. Ha, biri geldi.
Biri mıhladı seni. Aa!
Lan Ulutan'a bak be. Yargı dağıtıyor herif.
Yargı modon. <laughs> Ay. Ay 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 ay.
Hadi bakayım. Siz Bomba Sever Derneği. Valla
Allah'a bak ya, dibimize kadar girmiş ya.
Samet'i yatırdım aşağı.
Valla vura vura şey yaptım ama herhalde kili başkasına geldiler gene ya. Ya nedir benim bu çektiğim ya?
Böyle yazınca alttan yazım yazınca şu anki haritanın adını çıkartıyor size. Mes- mesela
Atıyor öldü.
Çatıda biri var.
Nerede adam?
Çatıda.
Samet mesela aşağıya yazdığım timelet var ya, o ne oluyor biliyor musun?
Onur çok teşekkür ederim.
Haritanın
Adam beni şey yaptı ya, intikamımı aldı ya.
Rica ederim. Rica ederim ya. Senin arkandan geliyor böyle aklı sıra pusu yapacak. <laughs>
Tamam ben de pusu yapıyorum da bunlar aniden çat diye vuruyor böyle.
İşte pusu fark.
Oh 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 oh.
Oğlum ben onu tikeni vururken nasıl vurulabildim ya?
ah.
Yani sonunculuğu kimseye kaptırmıyorum. O güzel.
Samet geldi benim canımı aldı. Gel buraya.
Lan kaçıyorum ben. Kaçıyorum ben. Altı canım kaldı.
Altı can mı? Bir bomba <laughs> atsam mı şöyle?
Allah bomba patlayabilir. Bomba patlayabilir.
Atamadım ya.
Bomba patlayabilir. Düştü ya bak pusmuş.
Alın size bombe. Bam. Ölmedi.
Bomba de iyiymiş.
Bak, hasar bile almadı bombadan. Abi yapma.
Yaptım.
Abi yapma. <laughs>
Abi diyorsun vuruyorsun o nasıl iş lan?
Aa. Ay. Oo. Çakala bak. Çatıya çıkmış. Hadi.
Allah'ını seversen oyunun başından beri çatıya çıkan sizsiniz, bir de bana mı çakal diyorsun?
<laughs> Ben çatıya çıkmıyorum normal. Bir kere falan çıkmışımdır o kadar. Ben yerden oynarım. <laughs> Hadi.
İçeride adam, vuramadım.
Hiç mi mermi değmez sniper'ın ya? Allah Allah.
Tırın tırın.
Bir altın A W P şekli daha güzel sanki. Ay.
Oğlum bu çocukta bir şey var.
Ben seksen üç hasar, seksen dört vurmuşum. İsmail çaldı ki.
Çatıdaki sen misin Samet?
Yok ben değilim.
İyi o zaman gebersin.
O, Onur abi karşına baksaydın keşke be. Aa.
<laughs> Bir Samet gider, öteki Samet. Şşt, neredesin lan?
Bir tane Samet var.
Vay be.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Lan.
Nerede adamlar?
Kendi şeylerindeler o.
Adam üstüme koşuyor bir de.
Ne güzel onları çatıdan vuruyordum.
Adam üstüme koşa koşa vuruyor.
Ama sonra
Burada kimse yok.
<laughs>
Boşuna şey yapmasaydın.
o şeyde
Çatıdasınız abi.
ulan bu Efsunlu mu dönüyor?
Gördüm. Bir kişi gördüm sanki ama.
Al sana Ulutan, bomba seviyormuşsun.
Aa.
Sizi de öldüren benim.
Gene gene kilimi gene kilimi çaldılar.
<laughs> Samet vurdu. Niye çalıyorsun, çalıyorsunuz adamın kilini?
Adamı takla attırdım.
Yapma.
İsmail.
Çık dışarı, çık çık. Ulutan pabucu yarım, çık dışarıya vuralım.
Aha.
Oha. Adam atlayarak vurdu ya lan.
Öcünü hemen aldım.
Altı can kaldı.
Onur abi bak.
Bakamıyorum kardeşim.
Elimdeki silahı kimse oynayan iyi oynar o elimdeki A W P'yi. Ana. <laughs> Samet gelmiş yine.
Ulutan senin bundan sonra lakabın High Life Profesör olsun. Şey Counter Profesör.
<laughs> Counter, counter profesyonel.
Ulan
O kadar da değil aslında. Kendimce iyi oynamaya çalışıyorum ama olmuyor yani. Bak bak bak.
Çıkar kafanı, çıkar kafanı.
İzleyin şimdi.
Çıkar kafanı.
Bu. Vuramadım.
Çıkar.
Al bu sefer vurdum.
Ulan.
Tam da tam da dokunulmazlığın bittiğinde öldürdü beni. Yeniden doğduğun zaman kısa süre dokunulmaz olabiliyorsun.
vay be.
Bak.
Survivor lan burası.
Heyyo gitti. Ulutan gitti.
Ben buradayım.
Ben de buradayım bak.
İsmail ne yapıyorsun?
Lan.
Üf, Deagle ne oynuyormuşum be.
<laughs> Arkadaş mermi bitmese üçünü de mıhlamıştım ama.
Aa. <laughs>
Arkadaş bu İsmail kadar kaçak göçek oynayan bir adam daha tanımadım.
<laughs> İsmail kadar kaçak göçek oynayan adam. M dört varken A W P işlemiyormuş ya, öyle mi? Ha. Öyleyse öyledir abicim. Na ne yapayım?
Oh.
Ö ölmedi. Ben de A K kırk yedi oynarım.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
A K kırk yedi teröristlerin silahı.
Şurada şurada. Yakalayın.
Sizin bu Samet neymiş be arkadaş? Asıl
Ulan ne?
Ha.
Yanlış yerde şarjör değiştirdim.
Aa.
Problem.
Adam arkaya çıktı. Arka kapıya.
Ben de. Dedim hakikaten bendeydi yani. Vurulmayı kimseye bırakmadım.
<laughs> Aa. <laughs> Onur abi aldı nasibini nasıl olsa. <laughs>
Flare in the hall.
Aa, o bomba bana değdi yalnız.
Ben de sana değişsin yaptım zaten.
Hasar değil.
O silah bir defa işler. Aslanım.
Uçuyorum, uçuyorum.
Wow.
Yeter, vurulmaktan bıktım.
Pardon.
Biraz da başkasını vursunlar.
Arkadaş sizin takımdaki Samet neymiş ya böyle?
Kara Murat mıyım lan ben, fedai yetine şapur şupur yarabbi.
Hah. Sonunda be kardeşim vurdum.
Sağ köşede adam.
İsmail'e bak yüz kill yapacak. <laughs>
Yapsın bakalım ne kadar yapabilecekse.
İsmail'de bir hal.
Ben onu öldürebiliyorum ya.
Sizin
Çekilsene kardeşim.
<laughs>
Aa, sen miydin ya Samet? Neyse.
Bitmedi benimkisi. Almana gerek yok.
Kapı Oğlum ev.
Allah.
Oy. Adaşını mıhlıyoruz şu anda. Aha. Yapma.
Yapma yapma.
<laughs> Onur abi ya.
Onur yapma.
Yaparım, yaparım bilirsiniz.
Tabii canım.
Sağ tarafta bir sıkıntı yok. Sol tarafta da bir sıkıntı yok. Bunlar takılıyor herhalde ya. Neyse uçayım ben o zaman.
Bitti mi? Oo altmış iki. E hani bitmedi mi?
Haritanın harita mı beş dakika mı? beş dakika sonra büyük ihtimal yine harita oylaması gelecek. Ya İsmail çalıyorsun olmuyor be kardeşim ya.
Dikkatli ol.
Bak bak.
Ulan ya düştüm.
Adam intihar etti artık. Ben artık dayanamıyorum dedi. <laughs> Ay.
Uçamadım ki arkadaş. Refleks
Allah'ım puşt.
Al işte. <laughs>
A W P işe yaramaz benim yanımda.
A W P değil zaten, ben şu anda M dört var. Bak ya.
otuz altı yaptı bak.
Arka kapıda, arka kapıda, puşt, arka kapıda.
Nerede?
Arka kapıda. Allah! İki saattir arka kapıda kapışıyorduk.
Onur abi bir de efsanelerden şey var. Sis atma diye. Sis atma.
Ulan ya.
Siz satma saygıdeğer beyefendi.
<laughs> Onur abi vurduk ama.
Biz İstanbul delikanlısıyız. Yani bize sökmez öyle cümleler.
Sis atma.
Lan arkadaş ben vurdum ya.
Sis dediği flash.
Ben vurdum ya.
Flash atıyorlar ya. Ekran bembeyaz oldu.
Şuraya bak ya.
Adamın kilini çalıyorlar ya.
altmış yedi.
Oo.
Hırsızlık ya resmen.
Ulan ya.
Ya aa vuruyorlar. Bak ya. <laughs> Ay.
Ama seksen bir yemişsin Ulutan ya. Oluyor mu böyle?
Bak ya.
Uçuyorum.
Bilmem oluyor mu acaba?
Uçuyorum kardeşim.
Bak şöyle.
Şşt, kapının önüne. Kapının önüne baskın.
Ulan ya.
<laughs>
Ulan, Ulutan bir defa vuruyor, iki defa vuruluyor benden.
Al algoritmik dengeyi sağlıyor çocuk.
Aynen. <laughs>
Kim lan o?
Onur abi sen oraya nasıl çıktın?
Neyse intikamını almış oldum.
<laughs>
Ha, ikiniz kalmışsınız.
Ay. İkimiz mi kaldık? Ana.
Ya.
Lan bizim mekana.
Adaşımı kaçırtmadım ya.
Bizim mekana ha. Nerede lan bu?
Oy. Bombayı yedim.
Tamam.
Solumuzda.
Al bakayım bombacı mülayim.
Ben sizi şurada. Çakal.
Ya.
Adam oynuyor ya.
Açıl.
<laughs>
Ulan kapıyı açtık. İnsan bir hoş geldin der.
Ben, Onur tepede çıktı ya.
Rastgele seçin abi yine bu sefer.
Arkadaş kapıyı kapıyı şey yaptık. İnsan bir hoş geldin der. Takır takır mermi salıyor. Bunların hoş geldin de böyle herhalde işte.
Ya mı çıktı acaba bu adam? Çıkmış olabilir de.
Ha, değişik bir değişik assault haritası açılacak. Açılsın, orada da oynarız ama.
Onu ben vurdum.
Altında Onur.
Onu ben arkamdan vur.
Hayır. Silah alamadım.
Arkamdan vurmuş ya.
<laughs>
Adama bir mermiyle yüz kırk altı vurdum adama ya. Bir mermiyle Unutala. Onur ben neymişim Onur ya.
Sen zaten var ya.
C S G O oynayan adam bir altıyı çok rahat oynar.
Haklısın.
<laughs>
Kesin bunlar beni bekliyor orada. Aha. Kapıdan geliyorlar. Kapı, kapıdan geliyorlar kardeşim.
Oğlum
Kapıdan geliyorlar. Ekmek için burada bekleyeceğim artık. Ekmek çıkarsa yani
Aa! Samet ne yapıyor? Samet. <laughs> Ya
Onur sen bir kişi patlattın, ben iki, iki kişi patlattım ya.
işte takım çalışması işte.
Daha ne olsun. Lan adam çatıdaymış.
Hangi çadı?
ben değil.
Kan geliyor kan. Kan, kan görüyorum. Hey Samet.
Neredesiniz?
Ulutan'ı gördün değil mi? Bizim mekana doğru gidiyordu. Gel lan buraya.
İki kere vurdum sizin adama ama. <laughs>
Oh şunu vurdum ya. Ölsem de gam yemem.
Yapma be. Ya ne oluyor?
Ulan şarjör değiştirene kadar on saat geçiyor ya.
Onur abi. Hey. Bakalım.
Yaklaş kameraya yaklaş. Yaklaş. İşte bakın so sonu sonunculuğu kimseye bırakmadım.
Neyse seksen bir.